Bunu sana Cevdet verdi.
Hı hı.
Ve sen de gitmesine izin verdin.
Haklı olmadığı noktalar yok değil.
Yana yakıla aradığımız adam eline geçiyor ve gitmesine izin veriyorsun Fatih. Üstelik Akıncı olduğunu da anladı.
Cevdet zeki ama bir şey bildiği yok. Cevdet şu an sadece serseri mayın gibi ortalıkta dolaşıyor. Onun böyle dolaşması bizim işimize geliyor. Çünkü ne zaman kafasını çıkarsa haritacılar da ortaya çıkıyor. Bizim için şu an haritacılar daha önemli bir hedef.
Mantıklı.
Bu.
Bu büyük problem. Pentaeritritol tentanitrat. Bilir misin?
Patlayıcı.
Doğru. Yıllardır onu sıvı hale getirmek için çalışmalar yapıldı. Anlaşılan o ki haritacılar şehrimize büyük bir bomba getirdi.
Bu o mu? Bomba mı bu?
Aynen.
Ben İstanbul'un yarısını cebimde bu bombayla mı gezdim yani?
Hem de ne bomba. Şu ana kadar görüp görebileceğimiz en güçlü patlayıcı. Sadece şunun onda biri bile burayı yerle bir eder. Ama patlaması için reaksiyona girmesi gerekiyor. Yoksa öyle elde patlamaz.
Bunun bulunduğu yerde iki tane iz vardı.
Nasıl izler?
Sanki bunların satıldığı otomat izi gibi.
Aman Allah'ım. Bugün Berkay'la görüştüğümüzde haritacıların masumları hedef alacağını söyledi. Çok büyük bir toplumsal katliam.
Ne zaman, nerede?
Ne zaman, nerede?
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.